Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 6 Haziran 2022 Pazartesi. Milyonların merakla beklediği iyi haber dakikalar önce geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası 3600 ek gösterge düzenlemesinin ayrıntılarını açıkladı. Düzenlemeden sadece 4 meslek grubu değil, tüm kamu kesimi yararlanacak dedi. Böylelikle 600 puan ek gösterge artışı tüm memurlar için yapılacak. Önemli bir haber. En fazla artışsa emekli maaşı ve emekli ikramiyelerinde gerçekleşecek. Erdoğan'ın tek müjdesi 3600 ek gösterge değildi tabii. Temmuz ayındaki enflasyon farkıyla tüm ücretleri rahatlatacak adımların atılacağını söyledi. Erdoğan ekonomi ve faiz politikaları ile ilgili de konuştu. Faizi düşürmeye devam edeceğiz dedi.
Kamu çalışanları lehine bir fedakarlıkta bulunarak tüm memurlarımızın ek göstergelerinde 600 puanlık bir yükseltmeye gitmeyi kararlaştırdık.
Yalnız öğretmen, sağlık çalışanı, polis ve din görevlisi değil, ek gösterge düzenlemesinden tüm kamu çalışanları yararlanacak.
Sadece bu kesimler için yapılacak bir ek gösterge artışının memurlarımız arasında adaletsizliğe yol açacağını ve hiyerarşik dengeyi de bozacağını gördük.
Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası verdi.
Genel müdür yardımcılarının ek göstergeleri 3600'den 4400'e, şube müdürü ve ilçe müdürü seviyesindeki yöneticilerin ek göstergeleri de 2200'den 3000'e çıkartılacaktır.
600 puanlık ek gösterge artışı memur maaşlarında artışı da beraberinde getirecek. Ancak en fazla artış emekli maaşları ve emekli ikramiyelerinde olacak.
30 yıllık hizmeti bulunan bir memurun emekli aylığı 1234 lira ile 1391 lira arasında, emekli ikramiyesi ise 44.500 lira ile 50.150 lira arasında artacaktır. Düzenlemenin yürürlüğe gireceği yıl başındaki rakamlara göre çok daha yüksek seviyelerde gerçekleşecektir.
Kabineden bir müjde de enerji tüketimini azaltmak için geldi. Erdoğan binalar için yalıtım desteği paketini açıkladı.
Yalıtımlı konut sayısını artırmak için yeni bir çalışma başlatıyoruz. Vatandaşlarımıza binalarının yalıtım çalışmalarında kullanılmak üzere daire başına 50 bin liraya kadar 60 ay vadeli ve 0,99 faiz oranıyla kredi imkanı getiriyoruz.
Ekonomi başlığında ise faizlere getirdi sözü, net konuştu.
Bu iktidar faizi artırmayacaktır.
Tam aksine biz faizi düşürmeye devam edeceğiz.
Erdoğan stokçulara da seslendi.
Fiyatları izahı mümkün olmayan bir şekilde artan ürünlerin üretimini teşvik ederek ve tedarikini kolaylaştırarak stokçuların oyunlarını bozacağız.